Mesut Bey, ekranda Kozal'ın grafiğini görüyorum. Güzel bir trend çizdiniz. Hatta aşağı yönde bir kanal olduğunu gözlemliyorum. Neler söylersiniz? Hangi seviyeleri ön plana çıkarırsınız Kozal için?
Evet, bu kanal desteğinden tepki hareketleri görmüştük ve geçen hafta tepki hareketleri 22 bölgesine kadar yaklaşık olarak devam ettikten sonra piyasayla birlikte bir geri çekildi. Bugün ama olumlu piyasadan pozitif ayrıştığını görüyoruz. Güçlü bir yükseliş, hacim de bunu destekler nitelikte. Tabii ki altın, ons altın, işte biraz önce de yayınını yaptığımız bu altındaki yükseliş şirket ve şirketin diğer gruplarını desteklediğini görüyoruz. Şimdi benim burada gördüğüm ilk önemli direnç bölgesi yaklaşık olarak şu andaki 22 bölgesi ama çok daha önemli bir direnç olarak takip ettiğim 23.50 bantına kadar bir hareketlenme olabilir. Burada bence alımların güç kazanması için 23.50 bölgesinin üstünde kapanışlar görmek lazım. Bu durumda alımların güç kazanmasını beklerim teknik açıdan. Evet, burada bir düşüş trendi var ama daha önceki bu tarihi zirvelerden geri çekilmelerde 23.50 desteği iyi çalışmıştı ve kırıldıktan sonra sert, ki bu da bilanço sonrasında kırılmıştı. Bilanço ile birlikte kırılımla 19.45'leri test etmişti. O nedenle ben 23.50'leri önemsiyorum. Bugünkü hareket gayet olumlu. Özellikle kısa vadeli hareket, pardon, kısa vadeli göstergelerdeki bu yükseliş eğilimi olumlu olarak görüyorum. Ons altında böyle sert bir geri çekilme vesaire görülmez ise burada 23.50 bölgesine kadar ben yükselişin, kısa vadeli yükselişin devam etmesini beklerim ama 23.50'lerin üstünde kalıcı olması burada yeni bir banta girmemize neden olacaktır. Bu da geçmiş dönemdeki 27-28 bantına doğru, 27.50-28 bantına doğru ara dirençler olmakla beraber bu banta girmesinin teyidi anlamına gelecektir. Tepkiler 23.50'yi kıramadığı sürece peki ne olur? Hala bu 19.50-23.50 bantındaki bu dip çalışmasının devam etmesi beklenebilir. Bir süre daha belki bu bölgelerde bu zirveden başlayan düşüşün konsolide sürecini yaşar. Ama 19.45'lerin eğer bir şekilde piyasa olur, şirket bazında olur, 19.45'lerin altında bir kapanış görürsek bu durumda trendin alt desteği olan bugün için 18 bölgesi ilk etapta destekler olarak çalışması beklenebilir. Sonrasında da ana destek olarak 16.70'lere kadar bir geri çekilme izlenebilir diye düşünüyorum. Mevcut pozisyonlarda kısa vadede 19.45'lerin üstünde tutunduğu sürece 23.50 bölgesine kadar beklenebilir. Belki o bölgeden bir miktar kar realizasyonu için takip edilebilir ama kalıcı olması halinde yine alımlara güç kazanır diye düşünüyorum.
Böylelikle günün hisse analizi yayınlarımızın da sonuna geldik. YouTube kanalımızda sabah saatlerinden bu yana yayınlarımız oldu. İlkini Onurcan'la gerçekleştirdik. Haftalık hisse önerilerini yaptık. Aksa, Coca-Cola, Indes ve Orgen'in teknik analizlerini Onurcan gerçekleştirdi. Sonrasında bir altınla ilgili canlı yayınımız oldu. Orada da Mesut Bey önemli teknik seviyelerin altını çizdi. Günün hisse analizinde de hem ODAŞ'ın hem de Kozal'ın da teknik analizlerini yine Mesut Bey sizler için değerlendirdi. Bu yayınlarımızı ve hafta içerisinde yine olacak diğer yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.
İyi günler.